Merhaba arkadaşlar. PES videosunu, e, PES gibi yirmi videosuna hoş geldiniz. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane maç yapacağız arkadaşlar. Aksiyon maçını seçeceğim arkadaşlar. Ve takım arkadaşlar, ben genelde takımında Türk Türk oyuncuları, Türk Lig, Türkiye Ligi'nden oyuncular bulduruyor. Mesela buradan Türkiye Ligi'nden Edin Visca. Arkadaşlar sonra Falcao. Arkadaşlar sonra Muslera ve Caner Erkin. Arkadaşlar böyle Türk oyuncularım var. Hadi arkadaşlar maça geçiyoruz. Arkadaşlar rakibim kim? Sao Paulo. Evet arkadaşlar, rakibin takımına bakarım. Arkadaşlar ben bu rakibi çok kolay yeneceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar çünkü oy, oyuncularım çok iyi şut çekiyorlar ve çok güzel golleri atabiliyorum yani. Evet arkadaşlar, şimdi maç başladı. Şimdi Falcao verdi. Falcao gidiyor. Falcao uzaklardan bir şut. Kaleci. Şimdi şimdi ekran değiştiriyorum arkadaşlar ve şimdi ortamı yaptım. Ortamı yaptım. Ay az kaldı giriyordu be. O pas geçseydi arkadaşlar çok güzel bir gol görebildik. Caner verdi pasını Kevin De Bruyne. De Bruyne. Ah be. Of. Van Bas. Ah. Ay kaç kere çarpıyor ya. Dan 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 çarpa çarpa. Heh. Şimdi verdi. Falcao. Edin Visca. Hayır. Ah be. Van Basten. Kevin De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Ah Maldini. Alırsın aslanım. Visca. Falcao döndü. Vurdu. Nakata. Visca. Uzaklardan bir fal. Ah be. Bir tane. Gol yemedi.
Ah, al. Ay ya hocam ne faul yaptım ya. Neyse arkadaşlar, faul fauldür, ne yapalım? Leo şimdi gönderecek. Van Basten'den enteresan hareketler. Falcao. Falcao. Visca verdi. Visca. Gol olacak zannettim. Şimdi Van Basten. Van Basten. Caner. Caner uzaklardan deriz Caner. Caner. Caner Erkin golü buluyoruz. Caner'in golüyle bir sıfır öndeyiz. Caner, arkadaşlar ben Caner'le çok güzel goller atabiliyorum. Yani Türkiye arkadaşlar bu arada ben Türkiye oyuncularımda bütün Türkiye oyuncularımı fullledim. Mesela Edin Visca seksen üçtü, doksanı fullledim. Yani arkadaşlar ona göre düşündüklerinizde takımda oradan çıkarttığınızda takımınızda ona göre koyun arkadaşlar. Gol! iki sıfır. Edin Visca attı golü ve durum iki sıfır oldu. Visca. Ay! Ya direkt mi? Direkler. Arkadaşlar ben genellikle zaten çok direkleri vurarım arkadaşlar yani. Hadi be. Be. Hadi. Hadi. Şut oğlum. Evet arkadaşlar verdik pasımızı. Visca gol. Visca. Visca golü attı ve Visca golü kaydetti. Gol gol gol. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada kanalıma da abone olmayı unutmayın ve bu video yüz bin beğeni gelirse pesinde pesinde rapini yapabilirim arkadaşlar. Ay. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
Evet arkadaşlar, şimdi maç başladı. Falcao, Falcao ikinci yarı başladı. Kevin De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne. Allah, Allah, hadi lan. Ay. Bir daha. Tamamdır. De Bruyne. Şut uzaklardan. Gol. Az kaldı giriyordu. Allah. Vişya, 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 gol! Aa! Nasıl direkt ya? Puh! Pu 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 pu. Ben direkten girer diye düşünmüştüm. Ama maalesef sıfır metreden golü kaçırıyoruz. Şimdi Puyol indirdi Nakata. Nakata'dan Fa, Van Basten. Van Basten. Falcao ile verecek zannetmiştim. Van Basten vurdu. Yandan az farklı dışarı gitti. Şimdi oğlum uç olup ah hadi hadi Nakata. Ver pasını. Van Basten. Ay. Yahu pu.
Yok. Aç kahvaltı.
Beckham.
Biz kahvaltıyı kaçta ettik acaba? On.
Yahu biraz sessiz olun ya. Video çekiyorum burada. Aradaki sesleri duyuyorsun. Neyse arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Trende babaannemle birazcık konuşmalar geçti arada. O, o yüzden birazcık sessiz konuştuk. De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne. Ah be De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne.
Gol! Gol! dört sıfır. Van Basten dört sıfır yapıyor. Ve muhteşem bir gol geliyor. Hadi Falcao'cum. Ah be. Visha. Maldini. Nakata'dan Falcao. Van Basten'e verdi. Şut. Of. Of. Kaleci parmaklığın ucuyla kurtarıyor. Beckham. Beckham. O ne Lucano'ymuş. O güzel. Muslera arkadaşlar. Muslera gerçekten çok iyi bir kaleci. Her şutu tutuyor arkadaşlar ya. Yani çok ne bileyim çok iyi. Artık ne denir ona bilmiyorum ama. Yani çok iyi bir kaleci. Neyse arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve sizi çok seviyorum. Hadi arkadaşlar, bay bay.